Evet, tekrardan ilk öncelikle herkese merhaba diyorum. Ee, <clears throat> bağımlılıkla ilgili bir video çekiyorum. Hadi sizinle başlayalım. Evet, e, ilk öncelikle bağımlılık nedir ile başlayalım. Bağımlılık, zevke neden olan madde veya davranışların artan miktarlar tekrarlanmasıyla oluşan biyopsikososyal bir bozukluktur. Biyopsikososyal e, nedir diye söyleyeceksiniz.
Evet, biyopsikososyal yaklaşım beyin ve periferal organların bir kompleks olarak birleşmesi ve karşılıklı olarak ilişki içinde olmaları ve fiziksel uyarılara olduğu gibi sosyal değişikliklere de duyarlı oldukları temeline dayanır arkadaşlar.
Evet, e, biyopsikososyali öğrendik ve bozukluğu da öğrendik. Zevke neden olan madde derken burada. E, yani mesela şimdi burada içkiyi bir tadına bakmak istiyor. Bakıyor, sonra mesela beğeniyor. Şey yapıyor, e, bunu iyice içip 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 bağımlılık yapıyor arkadaşlar. Evet, alkol bağımlılığına gelince ise alkol bağımlılığı diğer adıyla alkolizm, kişinin içkilere tutkuyla bağlanmasıdır. Alkol bağımlıları olumsuz fiziksel psikolojik probleme rağmen alkol almayı sürdürürler. Yani mesela test yaptırıyorlar, mideleri bulanıyor, şey yapıyor ama yine de e, hani kötü çıkıyor testlerin sonuçları ama yine de alkol almayı sürdürüyorlar. Fiziksel ve psikolojik etki yarattıklarını biliyorlar ama alkol almayı yine devam ediyorlar. Evet. Şimdi tekrar sigaracı ba- sigara bağımlılığına geçelim. Evet, sigara bağımlılığı da beyin e, hücresel yapısında ve fonksiyonunda kalıcı değişikliklere giden dürtüsel önüne geçemeyen tekrarlayan sigara kullanımı davranışı gösteren kronik beyin rahatsızlığıdır. Evet, bu kelimede dikkatinizi çekmiştir dürtüsel kelimesi. Dürtüsel de, dürtüsel de, e, dürtüsellik yani sıklıkla zorlantı, kompulsif davranışlarla karışmaktadır. Dürtüsel kişiler çevredeki tehlikenin boyutunu küçümseyen ve tekrarlayıcı olarak riskli davranışlar sergileyen, yaptıkları hataları yargılamayı öğrenmede başarısız kişilerdir. Dürtüsel eylem bir yanıt verme, engel olamamak olarak tanımlanabilir arkadaşlar. Evet ve Şu kelime de eminim ki dikkatinizi çekmiştir. Kronik rahatsızlık, yani kronik beyin hastalığı. Kronik beyin hastalığı yani beyinle ilgili enfeksiyonlar arkadaşlar. Beyin tümörü, beyinde olan bir hastalık. Deje, e, işte yani beyinle ilgili enfeksiyonlar. Beyin enfeksiyon kapınca buna kronik hastalık denir. Evet, bu kelimeleri öğrendiğimize göre bu, bu sigara bağımlılığını öğrendiniz umarım. Evet, bir diğer konumuza geçelim. Teknoloji bağımlılığı. Teknoloji bağımlılığı telefon, bilgisayar, oyun konsolu gibi aygıtların aşırı ve kontrolsüz kullanımıdır. <sighs> Ee, şu da eminim ki ilginizi çekmiştir. Aygıt ne demek? Ee, bunu bilmeyenler olur. O yüzden onun için de şey yapıyorum. Buradaki hani birçok parçadan oluşmuş ve bir iş görmeye yarayan araç arkadaşlar. Yani telefon gibi. Evet, e, teknoloji bağımlılığının açıklaması ise internette aşırı kullanma isteğin önüne geçilememesi, internetten yoksun kalındığında gergin davranılması. Mesela ailesi ona mesela örnek vereyim. Ailesi hani oyundan artık uzak kalması için hani interneti kesiyor, şartelleri kesiyor. Çocuklar da işte hani bunu öğrenince gergin davranış yapıyor. Ya niye siz böyle e, şey yapıyorsunuz, interneti kesiyorsunuz, şarteli kesiyorsunuz diye gergin davranışlar yapabilirse. E, sosyal hayatı etkileyen bağımlılıklardan biridir teknoloji bağımlılığı da. E, daha demin de söylediğim gibi bu gergin davranışlara çok dikkat etmeliyiz. Sizleri böyle e, hani dövebilir de. İşte e, sosyal hayatı etkileyen bağımlılıktır derken de hani e, uykusuz kalıyoruz, geceleyin hiç uyumuyoruz. O yüzden bu da vücudumuza yansıyan bir hastalık oluyor. Evet, e, bugün sizlerle birlikte bağımlılıkları işledik. <clears throat> İyi günler diliyorum. Bay bay.